Evet arkadaşlar, şimdi size ne gösteriyorum. Arkadaşlar tut böyle erişmiş. Nedense arkadaşlar bu ağaçta böyle bir şey var. Normalde ben başka ağaçlara bakıyorum, hiç yok arkadaşlar. Yani tut ağaçlarında, yani normal ağaçları anlamayın. Lütfen yani. Tadı da normal bir de. Bakın şimdi yine yiyeceğim. Diğer e, bir video çekmeye çalıştım. Yedim. Sonra video kendi kendine kapandı. Tadı gerçekten normal. Ama tam erişmemiş. Tadı normal. Şöyle bir şey kaldı. Evet, şu kadar kaldı işte. Sapı, sapı da büyük gibi değil mi sizce? Yani normal bir tutun sapı ne kadar ki, durun ben şuradan bir tane e, erişmiş yok mu? Ha, şu erişmiş. Evet. Bu tutun sapı. Evet, şimdi bunu yiyeceğim. Ya dur, tut. Kamerayı hem tutuyorum. Evet arkadaşlar, bu bundan biraz daha büyük. Şöyle. Şöyle ben size göstereyim. Şöyle daha bundan biraz daha büyük. Şöyle. Şöyle arkadaşlar durun, şurada tut kaldı. Neden öyle bir şey yaptıysam arkadaşlar. Şöyle şu e, arkadaşlar şimdi bugün size ne yapacağım baştan söylemiştim. Yani baştan dedim de yani videonun baş, başında söylemedim yani, şey yapmayın yani. Yanlış anlaşılmasın. Tut yemeden duramıyorum ben, onu söyleyeyim. Erişmiş ama daha erişmemiş, bana fark etmiyor. Karınca çiftliğimi büyüttüm arkadaşlar. Evet şurada. Evet. Nereye? Evet arkadaşlar böyle gidiyorlar ama geri geliyorlar bakın. Şuradan lan. Nereye gitti? Evet arkadaşlar, karınca çiftliğimi böyle bir kutuya koydum. Çok da yani güzel oldu bence. Durun bakalım bulabilecek miyiz hiçbir karınca. Karınca. Yok arkadaşlar, çıkmıyorlar. O kadar derinlere girmişler ki. Neyse biraz ben böyle yapayım arkadaşlar, şey yapayım. Karınca çiftliğimi size büyüttüm diye göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de aklıma hiç video gelmiyor. Ha bakın. Şurada arkadaşlar neredeyse arkadaşlar on on beş tane karınca burada. Çok rahat yaşıyorlar arkadaşlar. Şuna bakın. Şu ekmeğe bakın ya. Üç günde bitirir anca bunlar. Herkes zaten alıyor. Ve arkadaşlar video biter.